İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, tefeciler, dolandırıcılar ve mali suç örgütlerine yönelik düzenlenen Hücre on beş operasyonlarında üç yüz otuz dört şüphelinin yakalandığını açıkladı. Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda elli dört ilde tefecilere, dolandırıcılara ve mali suç örgütlerine yönelik geçen hafta düzenlenen Hücre on beş operasyonlarımızda üç yüz otuz dört şüpheli yakalandı. Şüphelilerden yüz yirmi üçü tutuklandı, dördü hakkında adli kontrol kararı verildi. Diğerlerinin işlemleri devam ediyor. Hiçbir yasa dışı oluşum milletimizin güvenliğini tehdit edemez. Tefecilere, dolandırıcı suç örgütlerine ve yasa dışı yapılanmalara karşı mücadelemize aralıksız devam ediyoruz dedi. Hangi illerde operasyon düzenlediği hakkında bilgi veren Bakan Yerlikaya, Cumhuriyet Başsavcılıklarıyla Emniyet Genel Müdürlüğü Kom Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlükleri Kom ve Mahalle Şube Müdürlüklerince yapılan çalışmalar sonucu toplam elli dört ilde operasyonlar düzenlendi ifadelerini kullandı. Yapılan operasyonlar sonucunda ele geçirilen malzemeleri açıklayan Bakan Yerlikaya, operasyonlarda yakalanan şüphelilerin tefecilik, kamu kurum ve kuruluşlarının zararına yönelik nitelikli dolandırıcılık, kişilere karşı nitelikli dolandırıcılık, resmi ve özel belgede sahtecilik, ihaleye fesat karıştırma ve vergi usul kanununa muhalefet suçlarından savcılıklarımızca haklarında soruşturma başlatıldı. Operasyonlar sonucu on üç adet ruhsatsız tabanca, altı adet ruhsatsız av tüfeği, çok sayıda çek senet ve dijital materyal ele geçirildi.